Göktürklerin en büyük destanıdır. Bir yenilgi sonunda Ergenekon'a kaçan Göktürklerin orada nasıl çoğaldıkları ve Demir Dağı delerek oradan nasıl çıktıkları anlatılmaktadır. Ergenekon, Göktürklerin yüzyıllar boyunca çift sürerek, maden işleyerek, avcılık yaparak yaşamlarını sürdükleri, çevresi yüksek aşılmaz dağlarla çevrili kutsal bildikleri toprakların adıdır. Ergenekon destanında Türklerin bu topraklardaki dört yüz yıl süren macerası anlatılmaktadır. Destanda Demir Dağı eritme olayı Göktürklerin demircilikle uğraştığını gösterir. Destanın orijinal biçimi günümüze ulaşmamış ancak özeti bilinmektedir. Destan sekizinci yüzyılda İlhanlı tarihçisi Reşidüddin tarafından Cami-ü Tevarih adlı Farsça eserde ilk defa tespit edilip yazılı hale getirilmiştir. Destanı daha sonra Ebulgazi Bahadır Han, Reşidüddin'in eserinden yararlanarak Şecere-i Türk adlı esere kaydetmiştir. Eserin özeti şu şekildedir. Moğol ilinde Oğuz Han soyundan İlhan'ın hükümdarlığı sırasında Tatarların hükümdarı Sevinç Han, Moğol ülkesine savaş açmış. İlhan'ın yönetimindeki orduyu Kırgızlar başka boylardan yardım alarak yenmiş. İlhan'ın ülkesindeki herkesi birer birer öldürmüşler. Yalnız İlhan'ın küçük oğlu ve yeğeni Nüküs eşleriyle beraber bu savaş ortamından kurtulabilmişler. Düşmanın onları bulamayacağı bir yere gitmeye karar vermişler. Yaban koyunlarının yürüdüğü bir yolu izleyerek yüksek dağda dar bir geçide varmışlar. Bu geçitten geçerek içinde akarsular, pınarlar, çeşitli bitkiler ve çeşitli av hayvanlarının bulunduğu bir yere gelince Tanrı'ya şükredip burada kalmaya karar vermişler. Dağın doruğu olan bu yere dağ kemeri anlamında Ergene sözcüğüyle dik anlamındaki kon sözcüğünü birleştirip Ergenekon adını vermişler. Kıyan ve Nüküz'ün oğulları zamanla çoğalmış. dört yüz yıl sonra kendileri ve sürüleri o kadar çoğalmış ki Ergenekon'a sığamaz hale gelmişler. Atalarının buraya geldiği geçidin yerini de unutmuşlar. Ergenekon'un çevresindeki dağlarda geçit aramaya başlamışlar. Bir demirci dağın demir kısmını eritebilirlerse yol açılacağını ifade etmiş. Demirin bulunduğu yere bir sıra odun, bir sıra kömür dizmişler ve hemen ardından ateşi yakmışlar. yetmiş yere koydukları yetmiş körükle hep birden körükledikleri ateş demiri eritmiş. Yüklü bir deve geçecek kadar yol açılmış. İlhan'ın soyundan gelen Türkler yeniden güçlenmiş olarak eski yurtlarına dönmüş. Ataların öcünü de almışlar. Ergenekon'dan çıktıkları gün olan yirmi bir Mart'ta her yıl bayram kutlamışlar. Bu bayramda demir parçasını kızdırırlar. Demir kıpkırmızı olunca önce Hakan, daha sonra beyler demiri örsün üstüne koyarak döverler. yirmi bir Mart günümüzde de hem özgürlüğe kavuşulan yeni günün hem de baharın bayramı olarak kutlanmaktadır.